Herkese merhaba arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Benim yarın okulda dördüncü sınıfı bitiriyoruz ya. İlkokul bitiyor artık. Ortaokula geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Heyecanlıyım birazcık. Şimdi biz de biraz böyle parti gibi bir şey veriyoruz orada. Size ım, Azerbaycanca ismi şöyle geçiyor. Tedbir diyorlar. Tedbir vlog gelsin mi sizce size? Gelsin. Ben eğer vakit yapabilirsem size birazcığını çekebilirim. Biraz zor olabilir. Ben şu an yorgunum. Sesim o yüzden biraz kötü geliyor. Çünkü arkadaşlar sabah yedide uyanmalıyım. Ne bileyim işte kahve falan gideceğim. Oo arkadaşlar sabah. Yarın çok, yarın çok ama çok zorlu geçecek. Sıkışık olacak. Bu hafta arkadaşlar bizim için çok sıkışık geçti. Haftanın birinci gününden beşinci gününe kadar okula. Bugün Bugün altıncı gün. Altıncı gün ise bizim e, Azerbaycanlılar söylüyor ya, monitoring gibi bir şey var. Onu yazdık. Yarınsa işte bu. Birazcık zor oldu her şey arkadaşlar. Bugün ben bu arada heyecanlıydım biraz. Orta geçti. Çok kötü geçmedi ama orta geçti. Çok da geçmedi. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan size sadece bir bilgi vermek istedim. Bu gece yar. Bu gece yarısı siz muhtemelen uyuyorsunuzdur. Yarın başka bir zaman falan göreceksiniz bu videomu. Neyse arkadaşlar, çok uzun oldu. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen bana uğurlar dileyin. Yarın için heyecanlanmayın.